Abi hava kararmadan başlasak.
Gelin abi, siz de gelin. Gel yap gel.
Mikrofon verdin mi abi?
Ahmet abi.
Akit. Verdin mi?
Geçtiğimiz Ramazan ayında Filistin'deki İsrail'in saldırganlığını hepimiz öfkeyle izledik. Adlarına yerleşimci dedikleri Siyonist işgalciler Ramazan ayında saldırılarına ilk önce Şeyh Cerrah mahallesinde başladılar. Bu mahalle Mescid-i Aksa'mızın yakınında bulunan ve Filistinli Müslümanların yaşadığı bir mahalledir. Siyonistler burada evleri zorbalıkla gasp edip yaşlı, genç, çoluk çocuk demeden Filistinli aileleri evlerinden çıkardılar. Bunu da işgal rejiminin kolluk kuvvetlerinin ve sözde savcılarının desteğiyle yaptılar. Daha sonra aynı işgalciler uzun yıllardır hesaplarını yaptıkları Mescid-i Aksa'mızı yıkma hayallerinin bir adımı olarak binlerce Siyonist işgalciyle birlikte Mescid-i Aksa'ya baskın yapacaklarını günlerce duyurdular. Filistinliler Mescid-i Aksa'ya yapılacak Siyonist baskınlarının önüne geçmek için günlerce Aksa'nın içerisinde ve çevresinde nöbet tutmaya başladılar. Bizler biliyoruz ki Filistinliler bu haklı ve kutlu mücadelesi bir vatan savunmasından daha ziyade kuzeyden güneye, doğudan batıya her Müslüman evladının kutsalı olan Mescid-i Aksa'mızın savunması için yapmışlardır. Mescid-i Aksa sadece Filistinlilerin değil, Müslümanların özelidir, kutsalıdır. Mescid-i Aksa'yı savunmak için Filistinli olmaya gerek yok. Siyonist işgalcilerin Mescid-i Aksa'mıza yapmayı planladıkları Ramazan ayındaki baskınlara karşı anneler, babalar, genç kızlar ve erkekler ve hatta çocuklar dahi tüm Filistinliler el ele verdiler ve canları pahasına direnişe geçtiler. Kudüs'ten Gazze'ye, Ramallah'tan Filistin'in tüm bölgelerine kadar Filistinliler işgalcilerin her türlü saldırısına karşı direndiler.
250'nin üzerinde şehitimiz var. Bu şehitlerin 60'tan fazlası ise ne yazık ki çoluk çocuk. Basın yayın aracılığıyla ve özellikle de sosyal medya aracılığıyla yaşananların birçoğuna üzülerek, öfke duyarak, lanet ederek şahit olduk. Fakat bir şeye daha şahit olduk ki Filistinlilerin direnişi karşısında işgalciler tek taraflı ateşkes ilan etmek zorunda kaldılar. Çünkü Filistinliler orada canları pahasına direnirken gerek bizler Türkiye'de gerekse de dünyanın farklı ülkelerinde her insan evladı işgalcilere karşı tepkisini dile getirerek gözdağı verdiler. Filistinli kardeşlerimiz yalnız olmadıklarını en üst perdeden hissettiler. Altını çizmemiz gereken bir husus var. İsrail, Yahudiler için bile ciddi bir sorundur. Bizler İsrail'in saldırganlıklarını unutmadığımızı bildirmek hem de Gazze'li kardeşlerimizin o mübarek zaferini kutlamak, uzakta da olsak yüreklerimizin aynı attığını ilan etmek için motorlarımızı bugün Eminönü'ne kadar sürdük. Zafer sürüşümüzün başlangıç noktası olarak da İstanbul Fethi'nin merkez üssü olan Fatih Sultan'ın gemileri karadan çıkardığı yer olan Tophane semtini seçtik. Çünkü bizler fetihlerimizi ve fatihlerimizi anarken Kudüs'ümüzü, Mescid-i Aksa'mızı, Gazze'mizi hatırlıyoruz. Son olarak bugün aynı zamanda bundan 11 yıl önce Gazze'nin özgürlüğü için yola çıkan Mavi Marmara gemimizde İsrailli haydutların katliam yaptıkları günün de yıl dönümüdür. O gemide şehadete kavuşan 10 canımıza rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz.
Erhan abi.
Evet, haydi bakalım. Çıkıyoruz. Arkadaşlar, şimdi hepimiz yavaş yavaş kaldırımdan
Eminönü Meydanı'nın
Tamam.